We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you? What, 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 what? What, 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 what?
Evet sisters. Bugün de sulu ekmekle idare edeceğiz.
Ayşe pilav bitmiş.
Ne? Pilav mı bitmiş?
Evet. Ne yapacağız?
Ya ben pilav istiyorum ya. Ya of ya.
Aa evet. Ben de istiyorum pilav. Hayda nasıl bitir ya? Ayşe gidip alsana lütfen.
Tamam ben gideceğim. Alıp geleceğim, tamam mı?
Kredi kartımı da al, metrodan para çıkartırsın.
Tamam.
Ya orası uzak ama.
Olsun, metro ile gideceğim zaten.
Bu nasıl senaryo yav?
Bir deneyelim bakalım. Çok şükür ya Rabbi. Bakalım neymiş? Bu ne lan? Ya şansıma bak ya. Oyuncak silah ne ya? Param da buna gitti şimdi. Yapacak bir şey yok artık, geri döneceğim. Ne diyorsun abicim? Tamam tamam ben sakin. Tamam lan gel oynayalım. Tamam tamam. Ha. Evet biliyorum geri zekalı nasıl yani. Kadına şiddet mi? Kızlar.
Ne oluyor lan burada?
Ay mevzu var.
Kimsin lan?
Ne oldu lan ucube? Hatice sen gel bak bir yapabiliyor musun?
Evet kız Hatice yaparsın sen.
O yapar.
Ay evet. Bir de ben deneyeyim. Çekil ucube. İzleyin kızlar. Ya.
Two thousand years later.
Aferin kız sana Hatice.
Paramızı ver ucube.